Samsun Şehir Hastanesi'nin on üç yılı aşkın yılan hikayesi artan maliyetler ve müteahhit krizleriyle gündemde. A K P'ye yakınlığıyla bilinen Halil Bağban'ın sahibi olduğu Gürbağ Grup'a verilen ihalede zemin ve altyapı sorunları gerekçe gösterilerek inşaat defalarca duraksadı. iki bin on ikide danışmanlık ihalesiyle başlayan süreç iki bin yirmide yapım ihalesiyle hız kazanacaktı ama dokuz yüz yataklı hastane hala açılmadı. Önce iki bin yirmi üç, sonra iki bin yirmi dört ve son olarak iki bin yirmi beş Haziran hedefleri yerelde artık inandırıcı bulunmuyor. Yüklenici yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beşte geçici kabul başvurusunda bulundu ama bu hastanenin fiilen hasta kabul edeceği anlamına gelmiyor. Uzmanlar asıl sorunun planlama eksikliği olduğunu söylüyor. Bölgede acil servisler tıkanmış, yoğun bakım yatakları yetersiz, hastalar uzun sevk süreleriyle karşı karşıya. on üç Eylül'de Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu Kasım iki bin yirmi beşi işaret etti. Ancak halk artık her yeni açıklamayı bir vaat turu olarak görüyor.